Herkese merhaba. Ben Drive Safe grubunun kaptanıyım. Grubumuz iki kişiden oluşmakta. Projeyi yapma amacımız günümüzde trafik kazalarının fazla olması. Özellikle uykusuzluk sebebiyle meydana gelen trafik kazalarının azalmasını sağlamak. Projeyi uzun yol seferi yapan sürücüler için tasarlayacağız.
Ayakları yere basmayan ilk festival Teknofest. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Göklere imza atmaya, teknolojide lider olmaya, gösterilerle coşmaya, tüm dünyayla yarışmaya. Başlıyor büyük efsane, haydi herkes festivale. Yediden yetmişe el ele, tam bağımsız Türkiye.
Projemiz şu şekilde olacaktır. Sürücü direksiyonun yanında bulunan ekrana başlangıç noktasından bitiş noktasına gidilecek yol saatini yazar. Bu saate göre dikiz aynasının üstündeki bulunan kamera sürücünün dakikada kırptığı göz sayısını ölçer. Eğer sürücünün göz kırpma sayısı normalden az veya fazla ise radar sürücüyü uyarır ve sürücü uykusunun geldiğinin bilincinde olur. Bu sayede sürücü yoluna daha güvenli bir şekilde devam eder. Projeyi hayata geçirmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz. Teknofest'te görüşürüz.